Dünya Kupası'nda da saygın hareketleri ve düşünceli davranışlarıyla dikkat çeken Japonlar hakkında bir yazı buldum ve sizinle de paylaşmak istedim. Japonlar ne Musevi, ne Hristiyan, ne de Müslüman. Ne peygamberleri, ne de kutsal kitapları var. Belki de Tanrı Japonların bunlara ihtiyacı yok dedi ve onlara din göndermedi. Kim bilir? Ama inandıkları insani değerler ile bütün dünyaya ders veriyorlar. Demek ki insan olmak başka bir şey. Japonlardan öğrenilmesi gereken 10 temel ilke. 1. Ağırbaşlılık. Hiçbir dövünme ya da aşırı hareketlerle ıstırap ifade etme görüntüsü yok. Üzüntünün kendisini yüceltmişler. 2. Onur. Su ve yiyecek kuyruklarındaki disiplin, hiçbir kaba söz ya da sert el kol hareketi yok. Sakinlikleri övgüye değer. 3. Yetenek. Örneğin inanılmaz mimarlar. Binalar sallandı ama yıkılmadılar. 4. Erdem. İnsanlar sadece o anda gereksinimleri olanları aldılar. Başkaları da bir şeyler alabilsin diye. 5. Düzen. Hiçbir dükkanda yağmalama yok. Yollarda korna çalmak, sollamak yok. Sadece anlayışlı tavırlar. 6. Özveri. 50 çalışan deniz suyu pompalamak için nükleer reaktörlerin içinde kaldı. Bunların yaptıklarının karşılığı nasıl ödenebilir? 7. Duyarlılık. Lokantalar fiyatlarında indirim yaptı. Korunmayan bir bankamatiğe hiç kimse saldırmadı. Güçlüler zayıflara baktı. 8. Eğitim. Yaşlılar ve çocuklar dahil herkes ne yapacağını tam olarak biliyordu. Aynen de yaptılar. 9. Medya. Bültenlerde kendilerini mükemmel bir şekilde dizginlediler. Aptalca konuşan muhabirler, spikerler yoktu. Sadece sakin bir şekilde yapılacak habercilik. En önemlisi de durumdan faydalanarak kolay yoldan kendine pay çıkarmaya çalışan politikacılar yoktu. 10. Vicdan. Bir mağazada elektrikler kesildiğinde insanlar aldıkları şeyleri tekrar raflarına koydular ve sessiz bir şekilde çıktılar. Ülkeleri dev bir afete uğramış durumdaki Japon vatandaşlarından dünyanın alacağı çok dersler var.